Arkadaşlar sizinle birlikte motosiklet oyunu oynuyoruz. Aslında reklam çıkmış. Arkadaşlar ben bu oyunu bugün yükledim. Bayağı da geliştim. Bugün yükledim. Onun videosunu bugün çekiyorum. Hem bugün yükledim hem bayağı geliştim. Bu motosiklet yani en iyilerden bir tanesi. Bir tane motor var, o B M W. Oyun adını adlı, ee, başlıklara yazacağım, başlığa yazacağım. Sizinle falan filan. O uçtu. O O oradan uçarsa çıkarım. Oh. Arkadaşlar şuradan direksiyon istiyorsanız falan buradan sesler, burada araya motosikletin sesini hatta göstereyim. Buradan düğmeleri, buradan buradan düğmeleri, buradan sesleri, şu motosiklet sesi, bu müzik sesi, bu da oyunun sesi. Bunlarla zorluklar. Ben en zorunda ultra, ultradayım. Yani size göre. Evet, bence arkadaşlar düğmeyi seçin. Düğme daha rahat.
O bilgisayar videosu gelmek için açıklamaya koyacağım onun linkini. Arkadaşlar yani motosikleti edit yapmak istiyorsunuz. Motosikleti edit yapmak istiyorsanız bir tane bir düz yola çıkalım. Ben babu, haderini ben babu. Oh. Arkadaşlar siz Selasman editlerini biliyor musunuz? Ben bayıldım ya. Can Demir de çok seviyor. Ben çok bayıldım o editlere. Şimdi düz yola çıktık arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Lan ne yapıyorum? Heh. Şöyle. Böyle yavaş yavaş şey yapıyorum. Hatta ses çıkmayacağım. Böyle yavaş yavaş döndüreceğim arkadaşlar. Sonra siz edit yaparsınız. Ve tıp. Tamamdır arkadaşlar. Bu da edit yapayım.
Big bad boy. Ay ben şuna. Ne arabası lan bu? Markasını küfür ederim. Ee, Mercedes'miş. Mercedes'e laf yok aga. Çık lan yoldan. Sağa çek, sağa çek. Sağa çek. Çek lan mavi. Çek sağa çek sağa. Sağa çek. Öküz sağa çek. Sağa çek. Sağa çek, sağa çek, alo. Sağa çek. Hayır ben seni... Nasıl senin anlayamadım. Nasıl ölmedim lan orada? Bak böyle vurdum da ölüyorum, öyle vurdum da ölmedim. Bak, bak burada öldüm. Lan arabanın üstünden geçiyorsun. Ha. Arabayı yamulttum lan böyle. Oh. Arkadaşlar siz bir, bir yerlere vurmak istiyorsanız böyle ön kaldırın ya. Nerede lan o mavi? Neredesin lan, bugün senin ölüm günü. Uçtum bu sefer. Ya yuh! Arkadaşlar bununla çok ön kaldırılmıyor ama. Şu mavi meyve Mercedes'e yakal... Karakteri esti. Çek sağa çek sağa. Ya sen çok mu çakalsın ya, yoksa bana mı öyle geldi? Polisim oğlum ben, polis. Bak fallara bak. yüz on iki. Çak lan sağa. Çıkmayacağım, ne yapacağım? Çık. Polis. dokuz yüz on dört. Ha bu.
Aa, yakalamaya gidiyor galiba. Gel lan buraya. Sağa çek arabayı, sağa çek. Sağa çek. Sağa çek. Oğlum arabayı sağa çek lan. Sağa çek. yüz on iki. Bu bana şiddet uyguluyor yüz on iki. Karakterimi esne. Kardeşim polis kovalasa böyle mi kaçacağım? Evet abi. E ondan sonra polis seni... Kardeşim. Saçımı ne? Ya nana yiyeceğim mi? Yiyeceğim diyorum, ondan sonra ben nana yiyorum. Gel buraya gel. Mavi Mercedes gel şuraya. Baksana ya hayvana bak. Baksana karakter üstünden geçiyor ya. Oğlum sen bekle. Ecelenim oğlum ben sana. Öküz! Aa bak polis geliyor, ne oldu? Aa, ne yapacağız? O siz değil. Ya polise bak ya. Polis de umurunda bile değil. Sen niye polis takip ediyorsun lan? Ya ben de... Ya kaldırımdan geçiyor. yüz on iki kaldırımdan giden araba var. Oraya geçemezsin kardeşim. E oldu bir de sen de üstüme. Sonunda sonra tüm karakterim kırılsın. Ya oha! Sen bittin Mercedes, sen bittin. Mercedes'i sevdiğime rağmen bana... Aa polis takıldı. Ya. Sen bekle oğlum. Sen bekle.
Öküzsün dersin. Sana da öküz gibi davranırım. Of, çok kötüydü. Neredesin lan o? Neredesin lan? Ha, burada. Ne oldu, yanıma geçtin ne? Oha. Özür dile abinden. Özür dile. Özür dile. Ha. Arkadaşlar bu video bu kadar. Hadi görüşürüz.